Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve kâletil yehudu Uzeyrun ibnullah ve kâletin nesara Mesih ibnullah. Zâlike kavluhum bi afvâhihim yudâhiûne kavlellezîne keferû min qabl kâtelehullah ennâ yufekûn. Sadakallahu azim. Aziz müminler, çok önemli bir konuyu Rabbimiz dile getiriyor. İslam geldikten sonra müşrikler, Yahudiler, Hristiyanlar üçü de bir araya gelip ne yapmışlar? İslam'ı ortadan kaldırmaya çalışmışlar. Bunun ana sebebini zamanla kendi dinlerini tahrif edip bozduktan sonra ortaya çıkan uydurma dine muhalif olduğu için İslam'ın uydurulmuş bir din anlayışı olan müşrikler dinli insanlarmış. Onların uydurdukları bir din var ortada. Hristiyanların yine ana ilkelerden sapıp kendilerince uydurdukları bir din var ortada. Bir de Yahudilerin uydurduğu din var ortada. Üçü de farklı. Ama üçü de neyle savaşıyor? İslam'la savaşıyor. Niye? Çünkü üçünün de uydurduğu dinlerden kendileri mutlu mesutlar. Üçünü de birbirine bir şey demiyorlar ama İslam üçüne de söz söylüyor. Çünkü İslam doğrusunu söylüyor. İşte Allahu Teala bu ayette bize, ey Müslümanlar, Yahudilerle savaşıyorsunuz, Hristiyanlarla savaşıyorsunuz, müşriklerle savaşıyorsunuz. Çünkü onlar sizle savaşıyorlar. Ama savaşırken bir taraftan da diyor kendinizi koruyun. Bilge komutan Ali İzzet Begoviç rahmetullah ne demiş aziz müminler? Savaş düşmana benzenildiğinde kaybedilir. Savaş diyor meydanda kaybedilmez. Düşmana benzediğimizde savaşı işte o zaman kaybettik. İşte bu ayet bize diyor ki ey Müslüman, sakın düşmanına benzeme. Yani celladına aşık olma. Biz bugün Müslümanlar olarak baktığımızda İslam alemine farkımızı görebiliyor muyuz Hristiyanlardan, Yahudilerden? Yok. Yahudiler paracı insanlardır. Onların dinleri para, imanları para, kitapları para, ilahları paradır. Müslümanlara bakıyoruz, para uğruna her şeyi feda edecek durumdayız. Bu Yahudilerin yoludur. Hristiyanlara bakıyoruz, ahlaksızlığın dini bir türlüdür Hristiyanlarda. Biz dönüp Müslümanlara bakıyoruz, bizde de öyle. İşte bu ayet bize diyor ki Hristiyan ve Yahudiler ciddi hatalar ettiler. Ey mümin, sen de bu hataya düşersen adının Ahmet, adının Mehmet, adının Muhammed, adının Mustafa olması sallallahu aleyhi ve sellem seni diyor kurtarmaya yetmez.
Çünkü onların da adı Davud değil mi? David diyorlar. Onların da adı Meryem, Mary diyorlar. Onların da adı Süleyman, Salomon diyorlar. Onların da adı Bünyamin, Benjamin diyorlar.
Yakup, Yakupus.
Yakup, Jacob diyorlar. Yani aynı isimleri kullanıyoruz biz. Ama onlar cehennemin dibine gidecekler. O peygamber isimlerini kullanmalarına rağmen. Bize de diyor ki Rabbimiz, sakın ha ben Müslümanım deyince yolun bittiğini zannetmeyin, asıl yol o zaman başlıyor. <clears throat> وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ابْنُ اللّٰهِ. İşte Allahü Teala Yahudilerin ve Hristiyanların çok ciddi bir hatasını bize haber veriyor. Yahudiler Üzeyr'i Allah'ın oğlu zannettiler. Hristiyanlar da İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu zannettiler. Burada aziz müminler, dengenin kaybedildiğini Rabbimiz bize haber veriyor. Dengeyi kaybederseniz diyor, siz de Yahudilerin ve Hristiyanların düştüğü çukura düşersiniz. Denge ne aziz müminler? Allahu Teala'nın koyduğu yeri muhafaza etmek. Biz kelime-i şehadet getirirken ne diyoruz? Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a biz onun peygamberliğine iman ederken önce onun kul olduğunu söylüyoruz. Abduhu, sonra ve Resulü. Ben bizzat duyuyorum aziz müminler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bedeninin şeffaf olduğunu iddia eden Müslümanları duyuyorum. Bizim bedenimiz gibi bir beden değildi onunki. Şeffaftı diyerek güya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevdiğini, onun farklı olduğunu ifade etmeye çalışmak. Bu işte bizim hatadaki birinci adımın atılması demektir. Bundan sonrası gelir. Biz de buraya kadar savrulur gideriz. İşte Rabbimiz diyor ki, ey insanlar, birbirinizi, hocalarımızı, büyüklerimizi ne yapıyoruz aziz müminler? Öyle yüceltiyoruz ki artık mümkün mü ona kul diyecek, mümkün mü ona insan diyecek? Uçtu çünkü. Eteğine bir tuttuk mu bitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Fatıma için söylediği söz, babam peygamber diye güvenme, ama biz peygamberi de aşmış bazı insanlar olduğunu düşünebiliyoruz. Ha bunu söylemiyoruz. Bunu aklımızdan geçirmiyoruz ama tavrımız bizim bu hatayı yaptığımızı gösteriyor. Sözümüz değil, tavrımız. Aziz müminler, zulüm nedir? Yerinden etmektir. O yerinden ettiğimiz bir eşya da olsa, bir insan da olsa zulümdür. Zulüm nedir? Her şey, yani adalet nedir? Allahu Teala'nın her şeyi nereye koyduysa orada muhafaza etmektir. Bugün insanlar çocuk edinmiyor, köpek ediniyor değil mi? Bu büyük bir zulümdür. Bakınız eve köpek alıyor, köpek besliyor, çocuk edinmek istemiyor. Bu zulümdür. Allahu Teala'nın koyduğu sıralamayı bozuyor.
Yine bugün insanların düştüğü bir hata, hayvan hakları diyerek hayvanları insanlardan daha öne geçirme hatasına düşüyor. Tamam, hayvanlar elbette sevilecek ama her şeyin yeri neresidir? Allahu Teala'nın koyduğu yerdir. Köpek sokakta çocuk öldürüyor, köpek sokakta kadını öldürüyor, köpek sokakta adamı öldürüyor, saldırıyor. Ölen adam hiç umurlarında değil, ölen çocuk hiç umurlarında değil, ölen kadın hiç umurlarında değil, köpek hakları. İşte zulüm neymiş aziz müminler? Allahu Teala'nın yaptığı sıralamayı bozmak zulümmüş. İşte burada Allahu Teala bizi Üzeyr Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam üzerinden uyarıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da siz sizden öncekilerin diyor yollarını adım adım karış karış takip edeceksiniz. Yani izlerinden gideceksiniz, peşlerinden gideceksiniz. Onlar diyor çok saçma bir şey yapsalar, bu cümleyi ben ekliyorum, onlar kertenkele deliğine girseler. Bu şu demektir bir manada. Çok saçma bir şey de yapsalar, onlar yaptı ya, siz de onu yapmaya çalışacaksınız. Kim onlar diyorlar? Ashab-ı kiram, Hristiyan ve Yahudiler mi ya Resulallah? Başka kim olabilir? Şimdi aziz müminler, bir erkeğin işte kulağına küpe takması, orasına burasına demirler takması, küpe yandıran, böyle şekilden şekile girmesi insani bir vasıf mıdır? Hayır. Onlar yapıyor diye yapıyorlar değil mi? Ne garip hallere düşüyor bizim gençliğimiz. Niye? Hristiyanlar yapıyor diye. İşte Rabbimiz diyor ki aman dikkat edin. Şimdiye kadar hepsi Rabbimiz savaş hukukunu anlattı bize. Savaştığımız insanları tanıttı bize. Siz müşriklerle aynı çizgide olamazsınız ey müminler. Siz Hristiyan ve Yahudilerin yaptığı hataları yapamazsınız ey Müslümanlar. Yaptığınızda diyor o zaman yerinizi kaybedersiniz. Yerinizi kaybettikten sonra da diyor savaşmanın bir manası kalmaz. Savaşlar artık Allah için olmaktan çıkar. Kendi şahsi menfaatleriniz için savaşmaya başlarsınız. Üzeyr Aleyhisselam, onların Ezra diye kitaplarında Yahudilerin andıkları birisi. Babil sürgününden sonra Yahudiler bütün bilgilerini kaybetmişler. Toprağa gömmüşler Tevrat'ı. Yok çünkü. Koruma imkanları kalmamış. Saldırılar, saldırılar, saldırılar. Hem dinlerine hem bedenlerine saldırılar. Sürülmüşler ve ellerinde hiçbir şey kalmamış dinleri adına. Üzeyr Aleyhisselam olarak burada bize haber verilen, onların Ezra diye ifade ettikleri kitaplarında bir kişi Tevrat'ı Allahu Teala'nın yardımıyla aynen yazmış. Demişler ki ya bu bizim toprağa gömdüğümüzün aynısı. Bunu kim yazabilir? Bu eseri kim ortaya koyabilir? Bu kitabı kim yazabilir? Olsa olsa Allah'ın oğlu yazabilir.
İşte aziz müminler, biz de böyle hatalara düştüğümüzde bilin ki ayağımız kaymıştır. Sabitemizi kaybettik demektir. İnsanı, insan olma özelliğinin ötesine taşıdığımızda, ona kutsiyet atfettiğimizde, onu yüce bir varlık olarak görmeye başladığımızda ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nöbetleşe biniyorlar develerine, atlarına. Efendimiz nöbetini biniyor, inecek. Onunla beraber nöbetleşen ashab-ı kiram diyorlar ki ya Resulallah biz yürümeye devam edelim, siz inmeyin. Bakınız, biz yürümeye devam edelim, siz inmeyin ya Resulallah. Fedakarlıkta bulunuyorlar. Efendimiz inip ne buyuruyor aziz müminler? Sizin sevap kazanmaya ihtiyacınız olduğu gibi benim de ihtiyacım var. Bizim, bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisi için bu cümleyi kurarken biz büyüklerimize onların ne ihtiyacı var ya? Onlar bizim elimizden, eteğimizden, bizim işte yardımcılarımız. İşte Rabbimiz diyor ki sakın, sakın, sakın Müslümanlar bu hataya düşmeyin. Çünkü bunun ilerisi aziz müminler bugün Hristiyanlık aleminde papazların yetkileri nedir? Allah adına günah affetmek. Onlar buraya bugüne birden mi geldiler? Hayır. Kulun günahını affeden bir kul düşünün. Kula Allahu Teala'nın emretmediklerini emreden, kuldan Allah'ın yasaklamadıklarını yasaklayan bir kul düşünün. Ne oldu din? Gitti. Her şey aşağıya indi. İlahı da aşağıda, peygamberi de aşağıda, yasağı da aşağıda. Yani ilahi dediğimiz yukarıdan Rabbimizden bağı kopan bir din Hristiyanlık ve Yahudilik. Niye? Çünkü insanlar devreye girmişler. Rabbimiz de diyor ki sakın. Siz Allah'la bağınızı koparmayın. Siz Allah'la aranıza birilerini koymayın. Siz insanları işte buradaki ifadede bize haber verildiği gibi Yahudilerin Üzeyr Aleyhisselam'ı ilahlaştırdığı, yani makam olarak onu farklı gördükleri, İsa Aleyhisselam'ı Hristiyanların ilahlaştırıp Allah'ın oğlu zannettikleri duruma yüceltmeyin, yükseltmeyin. Kelime-i şehadete geri dönün diyor bize Rabbimiz. Bir insan Müslüman olmak istediğinde ne demesi lazım? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu demesi lazım. Peki birisi derse ki ve eşhedü enne Muhammeden rasuluhu dese, ben onun abd olduğunu kabul etmiyorum dese, kul yani. Abduhu Allah'ın kulu. Hem de Resulünden önce. Peygamber olma özelliğinden önce neyi söylüyoruz biz? O Allah'ın kuluydu.
İşte aziz müminler, adalet nedir? Her şeyi yerli yerine koymaktır. Zulüm nedir? Allah-u Teala'nın koyduğu yerden bir şeyi almak, başka yere koymaktır. Rabbimiz neyi nereye koyduysa adalet budur. Biz oradan yerleri değiştirmeye başladığımızda işte Rabbimiz diyor ki savrulup gideceğiniz yeri ben size söyleyeyim. Buraya kadar gelirsiniz. İnsanları ilahlaştırırsınız. Bugün bizim İslam alemi olarak bazı insanları sanki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın daha önüne getirdiğimiz vaka mıdır? Acı bir gerçektir aziz müminler. İşte Rabbimiz bu hatayı yapmayın yoksa diyor adımızın Davut olması, adımızın Süleyman olması, adımızın İbrahim olması, adımızın Meryem olması bizi kurtarmaz. Bütün bu söylediğim isimler Hristiyanlar ve Yahudilerin de kullandığı isimler, peygamber isimleri. Adımız bizi kurtarmaz. Bizim Müslüman olduğumuzu söylememiz bizi kurtarmaz. يُضَاهِئُونَ قَوْلَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلِ ذَٰلِكَ قَوْلُهُمْ بِأَفْوَاهِهِمْ. Bu diyor onların hevalarıyla söyledikleri sözlerdir. Yani bu sözler rahmani değildir. Kendi hevalarının sözleridir. Canları böyle istediği için söylüyorlar. Rabbimiz burada onların bu sözlerinin dayanaksız olduğunu, Allahu Teala ile bağı olmadığını haber veriyor bize. يُضَاهِئُونَ قَوْلَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلِ. Şimdi de bu diyor onların kendilerinden öncekilerin yaptığı hatanın devamıdır. Yani öncekiler de böyle hatalar yapıyorlardı. İşte bunlar da diyor o öncekilerin hatalarını devam ettiriyorlar. Bize de diyor ki Rabbimiz sakın hatalara göz dikmeyin. Aziz müminler, hani çağdaşlık, aydınlık, ilericilik diyoruz ya, ilim çağı, bilim çağı, teknoloji çağı. Oysa ki çıplaklık cehalettir. Defalarca işledik. İslam'dan önce Mekkeli müşrikler Kabe'yi tavaf ediyorlarmış. Nasıl? Elbisesiz. Yani elbisesizlik eğer aydınlık olsaydı o zaman onlara biz cahil değil, aydınlar dememiz lazımdı. İleri teknoloji asıl onlar yaşıyormuş eğer açıklık, medeniyet olmuş olsaydı. İslam niye geldi? Madem o güzel idiyse. Bakın akıllarımız nasıl? Doğru tartmayı kaybettiğinde nereye geliyoruz? Gâtelehumullah. Çok ağır bir ifadedir. Allah-u Teala'nın onlar için kurduğu cümle. Allah onları kahretsin. Allah onları gebertsin. Yani bizim Türkçe'ye çevirdiğimizde geberesiciler, geberesiceler. Kahrolasıcalar. Niye? Çünkü çok ileri savrulmuşlar. Çok hadlerini aşmışlar. Ennâ yufekûn. Yaptıkları cehaleti bile bile nasıl da savrulup gidiyorlar.
Demek ki insanın içerisinde yaptığının iyi olmadığını haber veren bir durum var. Bile bile insan ne yapıyormuş? Hatada ısrar edebiliyormuş. İşte Rabbimiz bize bunu haber veriyor. Nasıl da savruluyorlar. Nasıl da böyle hatada ısrar edebiliyorlar. Bugün insanlar aziz müminler, boşanmaları araştırmışlar. Boşanmalardaki istatistik bize şunu söylemiş. Boşanan ailelerin ya kadın erkeklerle beraber çalışıyor ya erkek kadınlarla beraber çalışıyor. Yani birbirlerini etkiledikleri için aileler yıkılıp gidiyor. İnsanlar bunu bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Ama bile bile yuva yıkmaya devam ediyorlar. Bile bile yapmacık bir hayata devam ediyorlar. Yaptıklarının kötü olduğunu, zararlı olduğunu bile bile. İşte Rabbimiz son cümlesinde bile bile diyor, ısrar ediyorlar. Doğru yoldan şaştıklarını biliyorlar. Doğru yapmadıklarını biliyorlar ama öyle hoşlarına gidiyor. Hevalarına böylesi uygun geliyor. Heva nedir? Bizim nefsimizdir. Arzu isteklerimizdir. Rabbimiz bizi hevasının peşinden koşanlardan etmesin. Rabbimiz bizleri hatasını görüp vazgeçenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri sırat-ı müstakiminde daim eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.